Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bir şeyler araştırıp böyle bunun üzerine konuşmayı gerçekten çok özlemiştim. Hatta aklıma ne geldi biliyor musunuz? Okumak böyle okumak, yazmak gibi eylemleri biz gündelik hayatımızda çok fazla yapamıyoruz ya. İşte hayat meşgalesi falan, ondan dolayı yapamıyoruz. Aslında ama yaşamamızı ve hissettiklerimizi tanımak ve bunları betimlemek için inanılmaz önemli bir şey bu. Arı kovanı gibi olan böyle kafamızı böyle süper topluyor bence. Yani birçoğunuz bu durumdan müzdaripsiniz bu arada. Kafada bir sürü düşünceler var, işte durdurak bilmiyorlar. Psikologlar da mesela şey diyorlar işte yazmanın insana ne kadar iyi geldiğinden bahsediyorlar sürekli. Kelime dağarcığını gelişiyor ve yazdıkça daha böyle derinlikli oluyorsun. Çevrendeki insanlar daha sağlıklı, daha sağlam bir ilişki kuruyorsun. İşte kitap okumak süper. <laughs> Hani kitap okumanın önemi, bunu anlatıyorum saatlerdir. Ya kitap okuyamasak bile bence podcast dinlemek, işte insanlar neler düşünüyor, ne hakkında konuşuyor diye gündem takip etmek veya film incelemeleri yapan kanalları izlemek de insana bir altyapı kazandırıyor bence. Hayata bir merakın oluyor. Öyle olunca sıkılmıyorsun da yani. Böyle nerd insanları düşünün veya koleksiyon yapan insanları düşünün. Veya şey daha güzel ya, örnek olarak verecek olursam cosplay'e giden insanlar. Abi kafada öyle bir arşiv var ki ve hayattan o kadar çok keyif alıyorlar ki. Şimdi benim çevremde de böyle fazla sayıda sıkıldım diyen insan var, tamam mı? Yani bakıyorum hayatlarına, tek hobileri dışarı çıkmak ve arkadaşlarıyla takılmak. Arkadaşları müsait olmadığı zaman bunalıma falan giriyorlar. Yapacak bir şey bulamıyorlar. Bomboş hissediyorlar. Instagram Reels izlemekten başka da hiçbir çare bulamıyorlar, tamam mı? Ben bunun ilgisizlikten kaynaklandığını düşünüyorum ve eğer sizde veya çevrenizde bu şekilde sızlanan birisi varsa kesinlikle reçetenin ilgi duymak olduğunu düşünüyorum. Çevreye ilgi, dünyaya ilgi, yaşama ilgi. Yani bunlar olmadığı zaman günlerini dolduruyorsun sadece. Yaşamak için yaşıyorsun. Bir anlamı olmuyor. Ha tabii anlamlı olmak zorunda mı? Bu da tartışılır. Yani ben demiyorum ki haydi hemen kalkıyorsun ve hayatını yaşamaya başlıyorsun. İşte ne yapıyorsun sen, yatıyorsun. Of yatma öküz gibi, kalk kitap oku. Hani böyle bir şey yapmak istemiyorum. Bu çok saçma çünkü. Yani biraz da içten gelen bir sempati lazım sanırım. Şimdi ben doğuştan olarak, yani şahsi kendim ben buna sahibim. Yani içim böyle kıpır kıpır keşfetme ve öğrenme isteğiyle dolu ve sempati duyuyorum bir de. Bak bu çok önemli bir şey. Sempati duyuyorum hakikaten, yani dünyaya, işte insanlar, yaşanmışlıklara karşı duyduğum sempatiden dolayı aşırı merak ediyorum ve temas etmek istiyorum abi, tamam mı? Bunu da tavsiye ediyorum size sadece. Çünkü hayat daha çekilebilir oluyor. Ay şimdi şey olmak istemiyorum ya. Bu çok üstten bakan bir bakış açısı. İşte ben kitap okuyorum, kendimi geliştiriyorum. Sen de yatıyorsun, ıy, üf, iğrençsin falan.
Bu çok kötü bir bakış açısı, berbat yani. Yani sen ondan mutluysan ne ala yani, buna karışamam. Yani herkes süper üretken olmak veya işte benim ilgilendiğim şeylerle ilgilenmek zorunda değil. Ama ben sadece ne diyorum, bu insanlar sıkıldığında ne bok yiyeceklerini bilemiyorlar. Yani ben de onun hakkında birkaç şeyden bahsediyorum. Bundan ibaret yani konuştuklarım, sakın yanlış anlamayın. Çünkü yani şu bana çok itici geliyor. İşte kişisel gelişimde kafayı bozmuş insanların böyle rahatsız edici bir bakışı var. Çünkü yani bildiğin abi bok gibi bakıyorlar. Yani süper üretken, süper bilgili olmayan insanlara karşı böyle çok büyük bir nefret besliyorlar. Ha olsanız daha iyi bu arada yani, evet tabii okusanız daha iyi. Ama bu neden daha iyi? Çünkü hayata daha şey bakıyorsun, daha keyifli bir yerden bakıyorsun bence. O da şey yani ben tattığım için ve bunun iyi bir şey olduğunu bildiğim için tavsiye ediyorum. Yoksa sen bilirsin yani ama şey yok işte sigma kafası. Ben sabah 5'te kalkıp çalışıyorsam bana şanslı diyemezsin. İşte kalk hemen ve hayatını boş harcamayı bırak. İşte cime gitmiyorsan malsın. Hani bu değil kesinlikle. Ben sadece bunu hayattan bir başka keyif alındığı için övüyorum. Tavsiye ediyorum size. Filmlerde böyle mutsuzluktan geberen insanlar keşfedince hayattan tat almaya başlıyorlar ya, onun gibi. Hayatta ne hazineler var çünkü. Biraz sapıklık bence. <laughs> Yani insanın sıkılmamak için kendi kendine uydurduğu şeyler. Sapıklık derken bu arada cinsel manada demiyorum. Hayata nüans katmaktan bahsediyorum. Yoksa sadece karnını doyursan, çiftleşsen, uyusan yetecek. Yani gerisi tamamen uydurma kavramlar. Sonradan üretilmiş nesneler. Yani sanat da öyle, bilim de öyle, felsefe de öyle. İnsanın hep böyle bir boş zaman değerlendirme çabası. Bugün de size bununla alakalı bir sürü şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü bu boş zaman insanın kucağına kocaman bir yük bırakıyor arkadaşlar. İşte çok sıkıldığınız bir anı hayal edin, tamam mı? İşte arkadaşlarınız of abi yalvarırım bir şey yapalım. Yemek mi yesek, sinemaya mı gitsek? Of çok sıkıldım yeter ay bunaldım. Hani bunu dediğiniz anları düşünün, tamam mı? İşte o vibe işte. Tamam mı? O vibe yani insanlık o vibe ile bunun motivasyonu ile kendisini ne yapıyor? İfade ediyor. İşte sanat akımlarını meydana getiriyor. İşte buluşlara imza atıyor. İnsanları yönetmek istiyor, otorite olmak istiyor, sorguluyor falan filan. Hayatın ta kendisi yani. Ben de bu konuyu arkadaşlar günümüzün en böyle favori konularından biri olan işte tüketim toplumu penceresinden ele alacağım. Şimdi bu video arkadaşlar iki part şeklinde olacak. Çünkü deli gibi okuyorum, tamam mı? Araştırıyorum. Sonra bunları bizim kuşağın odak süresine indirgemeye çalışıyorum ve çoğu detayı atlıyorum. Bu yüzden konulara ayırdım. Yani anlatacağım şeyleri ve ikiye bölmüş oldum. Araştırdığım konu başlıklarını söylüyorum şimdi. Bakalım sizi heyecanlandıran bir sözcük bulacak mısınız? Amerikan kapitalizmi, 1950'ler, Amerikan banliyö hayatı, banliyö evleri, Amerikan rüyası. Şimdi bunlar ikinci videonun konusu, tamam mı? En bombiş konuları <laughs> ikiye attım. Climax yaptım.
Bu videoda da bunları hazırlayan koşullardan bahsedeceğim. Onu da coğrafi keşiflerden <laughs> başlatacağım. Ama az az yani. En eğlenceli kısımlarını falan anlatacağım. Ne tarih ne harita bilgisi arkadaşlar. Öyle sohbet dinler gibi dinleyeceksiniz. O yüzden işin özünü anlatacağım. Beni böyle heyecanlandıran ve hayata yakınlaştıran detaylarda buluşturacağım size. Çünkü coğrafi keşifler ile arkadaşlar efektsiz bir şekilde Instagram'a fotoğraf koymamamız arasında bir köprü oluşturacağım. Bu köprü de tüketim toplumu olacak. Bu tüketim toplumunu oluşturan da kapitalizm, onu oluşturan ticaret, onu elle tutulur vaziyete getiren coğrafi keşifler, sanayi devrimi zaten yani. Bugünkü hayatımızı şekillendiren gelişmeler, wow. Ama neden? Neden öyle oldu? Yani bunları anlatacağım. Özetle arkadaşlar bu videoda işte Amerika'nın keşfi, kolonileşme süreci, işte feodalitenin yıkılıp yeni şehirlere geçilmesi, işte sanayi devriminden falan bahsedeceğim. Bunlardan zaten her videoda bahsediyorum çünkü o kadar önemli. Yani of, ay süper gitmiyorum bu arada sizce de. Ay dur şimdi, neyse dur. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar 1500 yıllarda Migros veya Trendyol yoktu, tamam mı? <laughs> Yani ne demek istiyorum? Yani seri üretim, müşteri kitlesi gibi kavramların böyle esamesi okunmuyordu. Zaten çoğunlukla kimler vardı? İşte soylular, onlar için çalışan köylüler ve köleler şeklinde gidiyordu. Toprak bol, emek sayısı sınırlı. Tamam mı? Ve blok blok zaten. Şato düşünün. Şatoda yaşayan soylu kimse artık lord mu kral mı işte her kimse bir tebaası var. Yani o soylunun toprağında ona bağlı olan işte köylüler ve tüccarlar var. Herkes kendisine yetecek kadar, saraya yetecek kadar üretiyor. Emek yani zorla çalıştırılıyor ve kendisine bağımlı. Köylüysen hayatının sonuna kadar çalışıyorsun. Artık kimin toprağında ürün üretiyorsan onun için çalışıyorsun. Karın tokluğuna. Zorunlu maddi ihtiyaçları gideriyorsun yalnızca. Ev işlerinde kadınlar yapıyor. Bir de işte köleler var, köylüler var. Bu şekilde geleneksel dünya bu. Ürettiğin kadar tüketiyorsun. Fazladan üretim gibi bir şey yok veya çok çok az var. Ticaret yapan çünkü denizci kavimler var arkadaşlar. Ama sınırlı işte dediğim gibi. Çoğunluk kendi yağında kavruluyor. Bir de para icat edildikten sonra günümüze kadarki dönemde şimdi konuştuğumuz gibi işte piyasa değeri gibi bir şey olmadı. Yani bir maldan elde edilebilecek maksimum kar sınırlı. Yani adil fiyat uygulamaları vardı. Osmanlı'da da böyle bir anlayış vardı. Diyorum ya, geleneksel dünya, hani geçimlik ekonomi dediğimiz şey. Şimdi dananın kuyruğu ne zaman kopuyor arkadaşlar? Yeni ürünler, yeni kaynaklar keşfedilince. En basitinden arkadaşlar şeker bulunduğu zaman soylular da bunun tadına vardığı zaman talepleri artıyor, tamam mı? Bu şeker önemli çünkü tüketiciliğin bileşenlerini oluşturuyor aslında. Hatta şeker arkadaşlar dünyanın ilk yığın tüketim ürünü oluyor. Çünkü gerekli olmayan bir gıda.
Ve talep var. Yani işte bakın kapitalizm, işte ticaret. Yani artık öyle günlük ihtiyaç karşılamakla kalınmıyor yani. Geçmişte kalıyor dönemler bu saatten sonra. Avrupa'dan Amerika'ya göç dalgası var 1600'lü yılların ilk yıllarında. Hatta nasıl bir şey biliyor musunuz? İpini koparan gidiyor, tamam mı? Böyle it kopuk da gidiyor. İşte kendi ülkesinde aranan, işte başı belada olan, yeni bir hayat isteyen, işte evi arabayı satıp BG kasabasına taşınmak isteyen bünyeler buralara kaçıyor. İşte gidem de işte yapis yeni bir hayat kuram diyorlar yani. <laughs> Yani tabii böyle mi bilmiyorum. Sadece dönem insanına günümüz bakış açısı ve empatisiyle yaklaşınca aklımda böyle bir sahne canlanıyor. Çünkü o zamanki hayatı düşünün. Lan tutsaksın ya, başka hiçbir şey yok, tamam mı? Yani bağımlısın. Bir küçük bir kümeye bağımlısın. Bu Amerika işte kıtasının keşfi demek bambaşka bir hayat var demek yani. Sanki oradaki insanlar için böyle başka bir hayat mümkün der gibi. Ya bu kadar masum bakıyorum ama ya biliyorsunuz yani abi oraya gidip böyle Kızılderilileri falan öldürüyorlar. Amık beyazları işte yani aslında bir de bu yönü de var. Bu arada 17. yüzyıldan bahsediyorum ama tabii Amerika yani çok daha önceden keşfedildi zaten biliyorsunuz. Daha önceden ayak basıldı. Ama böyle en fancy işte en prime time'larını yaşadığı dönemler olduğu için bahsediyorum. Gidin şeyi izleyin hatta. Interview with a Vampire, onu hatta koyacağım aşağıya. Görkem görün abi, orada o kadar güzel şeyler var ki ben çok seviyorum o filmi. Böyle o film, of, o filmi izlemeniz lazım. Neyse dur devam edeceğim. Bir de banliyö evlerinin arkadaşlar temelleri falan da var orada, işte ahşap müstakil evler. Böyle cadı yakmalı filmlerde de görürsünüz. Çünkü böyle Salem hikayeleri falan, Salem filmleri var ya, hep aslında bu dönemlere ait şeyler. Bu dönemlere ait anlatılar. Kafanızca canlanıyor mu bilmiyorum. Bu ahşap evler de işte arkadaşlar oraya ilk yerleşen koloniler böyle hemen kafalarını sokacak bir yer arıyorlar. En kolaylarına o geliyor. İşte çalı çırpıdan böyle hemencik ev yapıyorlar. Sonra da o evler, bakınız küçükken izlediğiniz, vay elin Amerikalısı nasıl yaşıyor, işte bahçeli evi var, Golden Retriever, ay ne güzel süper dediğimiz banliyö kültürüne zemin hazırlıyor. Düşünün yani nereden nereye, işte oluşum hikayesi bu. Bu anlattıklarım prime time arkadaşlar ama oraya ilk giden denizciler hemen uyum sağlayamıyorlar. İşte hastalıktan ölenler oluyor, oranın iklim koşullarına uyum sağlayacaksın falan filan derken hemen olmadı bunlar. 1500 yıllarda keşfediliyor kıta ama 100 yıl sonra akın ediliyor. Yani o bir sürü bir sürü insanların gittiği. Şimdi İspanyol kaşif Kristof Kolomb'un işte 1492 ile işte 1502 arasındaki yolculukları sonrasında gerçekleşecek olan kolonileşmeyi temellendiren şey oluyor.
Ama burada çok durmayacağım. Gidin Celal Şengör'ün teke tekini izleyin. Orada anlatılıyor zaten. Neyse. Kıtaya ulaşan Avrupalı yerleşimciler kıtanın doğal kaynaklar açısından zengin olduğunu görüyorlar. İşte balina yağı, kereste, pirinç, tütün ve şeker bahsetmiştim ya. Arkadaşlar bunu Avrupa'ya götürdüklerinde soylular böyle bunu tattığında daha fazla talep ediyorlar. Sonra pamuk var arkadaşlar. Bundan da kıyafet falan yapılıyor işte moda falan. <laughs> Sonra Afrika'dan siyahi köleler getirilip burada pamuk tarlalarında çalıştırılıyorlar. O zehirli ok, işte o ilk zehirli ok orada atılıyor. İşte ticaret ağları kuruluyor, gemilerle Kuzey Amerika'dan Avrupa'ya gidiliyor falan filan. Kolonilerde Kuzey Amerika'nın arkadaşlar doğu kıyılarında, işte Avrupa'ya gören kısmı yani. İngilizler, İspanyollar ve Fransızlar buralarda koloniler kuruyorlar. Bu kıtada en çok konuşulan diller zaten. İşte Amerikalı diye bir şey yok çünkü. Kanada'da Fransızca, İngilizce konuşuluyor. Hemen altında Meksika var. İspanyolca konuşuluyor. Amerika'da da işte çok yoğun İspanyol nüfusu var mesela. Gelelim Avrupa'ya. 1600 ile arkadaşlar 1780 arasında Avrupa burjuvazisinin yükselişe geçtiği dönemler. Kısaca ne bu? Mülk ve servet sahipliliğini çoğaltmak istemek. Artık kendi yağında kavrulmak falan yok yani. Tüccarlar, mağazacılar da vasıfsız çalışanlara ve köylülere göre böyle üstünlük hissi yaşamaya başlıyorlar. Bir de yeni bir yaşam, böyle yepyeni bir tüketicinin doğduğu bir yaşam şekilleniyor. Artık neden? Çünkü artık mağazalarda lüks ürünler var. Çünkü yeni kıtaların keşfiyle Avrupa'ya zenginlik taşındı. Normalde ülkenin zenginliği sahip olduğu altınlar ve gümüşler. Yeto bu kadar. Ama artık ülkenin içindeki yani ülkenin içindeki şeyler dışarıya pahalı bir şekilde satılmaya başlıyor. Bu düşünce de İspanya, İngiltere, Portekiz ve Hollanda gibi ülkeleri zenginleştiriyor. Ticaret kapitalizmi doğmuş oluyor yani. Yeni ürünler ve deneyimler de sanayi devrimini doğurmak zorunda kalıyor. Çünkü neden? Talepler artıyor, iş gücüne ihtiyaç doğuyor. Az zamanda nasıl çok mal üretiriz derken ortaya çıkan bir sonuç. O ne? İşte sanayi devrimi. Sonra bu sanayi devrimiyle ne oluyor arkadaşlar? Şey oluyor işte. Bu yeni oluşan bir şehir mantalitesi oluşuyor ya. Buna kalabalıklar eklendiğini düşünün. Yani sosyolojik açıdan bahsediyorum bu arada. Artık işte 1760 sanayi devriminden sonra yükselişe geçen kapitalizm ile birlikte tüketim olgusu bireylerin ve toplumların hayatlarını etkileyen çok önemli bir faktör haline geliyor. Artık arkadaşlar devamını da diğer ikinci videoda anlatacağım. İkinci videoyu heyecanla bekleyin çünkü var ya mükemmel olacak, var ya çok fena bağlantılar kuruyorum.
Aklını kaybedeceksin.
Sizi 1950'ler Amerika'sına götüreceğim. İşte Hitler'den, Freud'dan bahsedeceğim. Sigara reklamlarının olduğu o prime dönem. Coca-Cola afişlerinin olduğu o ikonik dönem. Neyse, öpüyorum sizi. Hoşçakalın.